Şu anda Göktürk'te bir otobüs durağındayız. Bakın işte insanlar otobüs durağına geldiği zaman böyle bir manzarayla karşı karşıya kalıyorlar. Şu anda işte bulunduğumuz yerde tam 3 tane köpek var. Tabii onlara basmamak için ayrı bir özen göstermek gerekiyor. Ve işte burada bekliyorlar ve otobüs bekliyorlar. İşte köpeklerle iç içe bir zaman geçiyor burada.
Çoğunun kimseye zararı yok ama aralarında asabi olanlar var ve onlar çevrede yaşayanları zaman zaman zor durumda bırakıyor.
Çocuğa saldırdılar. Çocuk kaçarken okuldan arabadan altına giriyorlardı. Onu düşünmüyorlar. Gece bakın ben şey söyleyeyim. Burada tek başına yürüyemezsin. O anda orada seni görüyorlar ya. Hemen sana saldırıyorlar. 5 gün önce burada birini ısırdı, ben gördüm. Ha şurada.
10, 50, 70, 80'e kadar bile çıkıyorlar ki.
Saldırıyorlar mı peki?
Bazıları saldırıyor.
Tek başımıza çıktığımız zaman biraz tedirgin oluyoruz açıkçası.
Ayazağa ve Göktürk başıboş sokak köpeklerinin meskeni oldu. İddiaya göre birçok ilçeden toplanan köpekler buraya bırakıldı. Ormanlık alandan merkeze inen köpekler mahalle sakinlerinin iddiasına göre çeteleşti. Sokak sokak, cadde cadde kendilerine bölge çizdi.
Sokakta bile sayısı fazla çocuklara saldırıyorlar. Hepsi grup halinde sokağı tutmuş, burayı tutmuş. Yani her taraf köpek dolu.
Bütün Göktürk'te bölge bölge, her bölgeye belirli köpekler sahiplenmiş.
Ya kapıya çıkamıyoruz daha doğrusu. Köpekler tek kaldığımızda saldırıyorlar. Tek kişi gördüğümüz saldırıyor hayvanlara.
Sokak köpeklerinin kendi aralarındaki kavgaları bölgede yaşayanları da korkutuyor. Sadece çevre sakinleri değil, onların besledikleri hayvanların da saldırıya uğradığı vaki bu örnekte olduğu gibi.
Biri bir reaksiyon gösterdiği anda hepsi birden kimi görürse o anda ona saldırıyorlar. Bakın az önce burada hayvanlar geçti. O anda biri o taraftan yürüsün. Bunun gözü ilk önce seni görsün, direkt sana saldırıyor. Sana geliyor. 10 tane köpek beni şurada yere yatırdı.
Anne ve babalar da tedirgin çünkü iddialarına göre zaman zaman çocuklar da başıboş bazı köpeklerin saldırısına maruz kaldı.
Bazen ufak çocukları saldırıyorlar.
Hiç gördünüz mü çocukları saldırırken?
Kaç sefer çocukları kurtardı.
Çocuğa saldırdılar. Çocuk kaçarken okuldan arabadan altına giriyorlardı. Onu düşünmüyorlar.
Peki köpekler neden saldırır ya da bir saldırı anında ne yapmak gerekir?
En yapmamamız gereken şey üzerimize böyle 4-5 sokak köpeği gelirken kaçmaya çalışmak. Burada yerinizde durabilirsiniz. Kesinlikle kaçmayın. Yere eğilip yerden bir şey alırmışçasına bir hareket yaptığınızda bir taş alıp onlara atacağınızı düşünerek kaçacaklardır.
Aslında bu durumdan en fazla zarar gören de onlar. Birçok sokak köpeği araçların altında kalıp hayatını kaybetti. Barınakların tamamen dolu olması en büyük sıkıntı. Ancak yeni barınaklar sorun için çare olabilir.